Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için örmesi çok kolay ve zevkli, çocuklarımızın çok beğeneceğini umduğum örgü kalpli pantolonlarla karşınızdayım. Pantolonumuzun ön tarafında kalp detayı ve paçalarında fırfır detayı vardır. Kalp yapımı videosunun linkini sizler için açıklamalar kısmına bırakacağım. Bundan önceki videomda paylaşmıştım, izleyenler hatırlarlar. Örgü pantolonlarımız için Nako Elite Baby altmış sekiz otuz yedi pembe renkli ipten yüz yirmi gram civarında kullanılmıştır. Gül kurusu kalp yapımı ve paça detayı için bebek yününden otuz kırk gram civarında kullanılmıştır. Örgü pantolonumuz için baştan sona misina şiş kullandım. Sadece kalp ve, e, paça detaylarında tığ kullandım, örgümün kalınlığına, ipimin kalınlığına uygun. Emeğe saygı adına kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilleri açmanızı çok rica ediyorum. Bildirim zillerini açtığınızda videomu ilk yüklediğimde sizler haberdar olacaksınız. Videomu izledikten sonra like ve yorum yapmayı unutmayınız. Gelin hep birlikte bu güzel videomuz nasıl yapılıyor birlikte görelim. Kolay gelsin.
Pantolonumuzun kemer kısmını örerek başlıyoruz. Kemer kısmını örmek için lastik yapımıyla başlıyoruz. Şişimize yüz kırk tane ilmek attım. yüz kırk tane attığım ilmekleri bir ters bir düz olacak şekilde tam dört parmak kalınlığına gelinceye kadar ördüm. Bu sizin tamamen tercihinize kalmış. Daha kalın ya da daha ince de yapabilirsiniz. Ee, sonrasında, e, lastiğimizi şu şekilde birleştirip ortasından lastik geçecek şekilde, e, birleştirmemiz gerekiyor. Bunun için en kolay yöntemi anlatmak istiyorum sizlere. Bakın, şu ilmek atarken ki ilk, e, ilmeğimiz, hemen bu ilmeğin karşısındaki bu ilmeği, başlangıç yaptığımız ilmeği şişime taktım. Sonrasında şişimle her iki ilmeğin içerisinden giriyorum. Bakın, iki tane ilmeğin içerisinden şişimle girdim ve ikisini birlikte ördüm. Tekrar ilk birkaç ilmek zor oluyor, sonrası daha rahat oluyor. Hemen ilmeğimin karşısına gelen Karşı taraftaki ilmeğin kanadını aldım ve ikisini birlikte ördüm. Tekrar bakın şöyle göstereyim. Karşıdan aldım ve ikisini birlikte ördüm. Tekrar karşıdan aldım ve ikisini birlikte tek ilmek halinde örüyoruz. Tekrar bakın bu ilmeğin karşısında sıradaki ilmeğin kanadını aldım ve ikisini birlikte ördüm. Son bir kez göstermek istiyorum. Bakın şimdi sırada şu nokta var. Şişimle burayı aldım ve ikisini birlikte ördüm. Bakın gördüğünüz gibi ilmeklerim sırayla muntazam bir şekilde birleşmiş oluyor bu şekilde. Sıra sonuna kadar bu birleşme işlemini yapalım. Tekrar görüşelim. Lastiğimizi birleştirdim. Bakın şöyle gördüğünüz gibi burası lastik geçireceğimiz kesim. Ee, şimdi şişimizde yüz kırk tane ilmek vardı. Ee, alta doğru lastik kısmını eğer daha e, az ilmek sayısıyla örseydim bel kısmı küçük olacaktı. Fakat yüz kırk ilmekle devam edersem çok büyük geniş bir pantolon olacak bebeğimize, çocuğumuza. O yüzden bakın şu yerleri belli. dört beş ilmekte bir birer tane kesmek suretiyle yüz kırk tane olan ilmek sayımı yüz yirmiye düşürdüm. yüz yirmi tane olan ilmeğimi ön tarafı düz, arka tarafı haroşa olacak şekilde ördüm. Kıvırdığımız zaman şu şekilde olacak ve e, lastikten aşağıya kadar olan bölüm tam yirmi santim. yirmi santim oluncaya kadar örmüşüm. Şimdi bu işlemden sonra e, paça ve A kesimi, A kısmı detayı olacak. otuz tane ilmeğimi, şimdi örgümün ön yüzündeyim. otuz tane ilmeğimi düz olarak örüyorum.
otuz tane ilmeğimi düz olarak ördüm. otuz tane ilmekten sonra e, burada bir arttırma olayımız olacak. Bakın bu şişimdeki ilmeğim. Şişimdeki ilmeği değil, onun bir altındaki ilmeğimin altındaki delikten aldım. Sonra tekrar şişimdeki ilmeğimi aldım. Burada bir tane gizli arttırma olayımız olmuş oldu. Tekrar alttan alıyorum. Bir de üstteki ilmeğimi alıyorum. Ve örmeye devam ediyorum. otuz ilmek kalıncaya kadar ortadaki ilmeklerimi de örüyorum. otuz tane sağda, otuz tane solda altmış ilmek yapıyor. Ortada altmış ilmeğimiz tekrar örülmüş oluyor. Sayalım kaç tane kaldığını. on iki tane daha örmem gerekiyor. otuz ilmek kalıncaya kadar öreceğim. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki ilmek kalmış. Şimdi son iki ilmeğimi diğer tarafta A kısmını olacak deyip arttırmıştık ya. Şimdi iki, son iki ilmeği de aynı şekilde, e, şu, şöyle ilmeğin altındaki delikten girdim. Bir tane gizli arttırdım. Sonra ilmeğimi ördüm. Bir tane arttırdık. Tekrar alttan girdim. Bir de normal ilmeğimi ördüm ve otuz tane ilmek kaldı bu tarafta. Bu otuz tane ilmek bu şişimizde daha sonra öreceğiz. Şimdi diğer arttırım yaptığım yere kadar örmeye devam edeceğim. Arka tarafını haroşa olarak örüyoruz.
Evet, arttırım yaptığım yere kadar ördüm. Şimdi sayalım, bu tarafta otuz ilmek kalması lazım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz ilmek. otuz ilmek bu tarafta, otuz ilmek o tarafta kaldı. Geriye dönüyorum. Ön tarafı düz, arka tarafı ters. Ee, bu arttırım yaptığımız yere kadar aynen örüyorum. Ya, sadece ortası, e, ilerleyecek. Bir süre böyle devam edelim. E, ne kadar örmemiz gerektiğini bitiminde, e, ben sizlere ö-, mezureyle ölçüp söyleyeceğim. Anlattığım yerleri yapın, tekrar görüşelim. İki sıra ön tarafı düz, arka tarafı haroşa. Normalde ortada altmış ilmek vardı. İki buradan, iki buradan arttırdığımız için bu ilmek sayımız altmış dörde çıktı. Ee, şu A kesimi olan bölümüyle bu diğer tarafı, yani ortada kalan kısmı iki, e, iki sıra ön tarafı düz, arka tarafı da haroşa olacak şekilde ördüm. Şimdi bu arttırdığımız ilmekleri yeniden kesmemiz gerekiyor. Kesmek için de şöyle iki tane ilmeğimi birlikte aldım ve ikisini birlikte örüyorum. Bir tane kestik. Şimdi tekrar ikinci ilmeğimi kesiyorum. Hatırlarsanız bir başlangıçta bir de bitişte iki tane arttırım yapmıştık. Onları yeniden tekrar kesmiş olduk. Ve düz olarak arttırım yaptığımız yere kadar son ilmek, e, dört ilmek kalıncaya kadar örmeye devam ediyorum. Evet, iki dört tane ilmek kaldı. Son dört ilmeğimi, bakın bu ayrım olan yerden önceki son dört ilmeğim. iki tane ilmeğimi birlikte ördüm. Tekrar son iki ilmeğimi de birlikte örerek İki tane kestim. Ve e, geriye dönüyoruz. Artık arttırma ve eksiltme işlemimiz bitti. Arka tarafı haroşa, ön tarafı düz olacak şekilde pantolonun paçası istediğimiz boyuta gelinceye kadar örelim. Pantolonumuzun alt kısmındaki arttırım ve kesme olayından sonra e, bir süre ön tarafı düz, arka tarafı ters olacak şekilde e, ördüm. Kaç santim ördüm hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Şuradan itibaren ölçecek olursak şayet on beş santim, bakın A kısmı burada tam on beş santim e, paça kısmını örmüşüm. Paçanın alt tarafı biraz fırfırlı devam edecek ve farklı bir renkle devam edeceğim. E, pembe rengime uygun bir renk olacağını düşündüm. Şu şekilde gül kurusu pembe renkle devam edeceğim. E, yine ön tarafı düz devam edeceğiz bu sırada. E, ilk sıramı ördüm düz olarak. Yanındaki ilmeği de düz olarak ördüm. İki tane ördüm ve bir tane şu şekilde gizli arttırma yaptım. Bir, iki tane ördüm ve bir tane gizli arttırma. Tüm sıramızı bu şekilde iki örüp bir arttırmak suretiyle sıramızı tamamlayalım. Örgümüzün arka tarafını da haroşa olarak örelim. Ön tarafta tekrar görüşelim. Evet, iki ilmekte bir arttırmak suretiyle ön tarafı bitirdim. Arka tarafı da haroşa olarak ördüm. Şimdi örgümüzün ön yüzündeyiz. Örgümüzün ön yüzünde e, lastik yapacağız. İlk ilmeğimi şu şekilde düz ördüm. İpimi öne aldım. İkinci ilmeğimi ters olarak, yani haroşa olarak ördüm. İpim arkada, düz olarak ördüm. İpim önde, ters olarak ördüm. Örgümüzün bu yüzünü, ön yüzünü bir ters bir düz olacak şekilde örün. Arka tarafı da yine ilmeklerin geldiği şekilde bir ters bir düz olacak şekilde örün. Ön tarafta tekrar görüşelim. Bir ters bir düz olacak şekilde bir sefer ön tarafı, bir sefer arka tarafı ördüm. Ee, yani kısacası bir sıra lastik örmüş olduk. Şimdi burada pirinç detayı e, örnek koyacağız. E, bakın şimdi ön taraf düz. Düz olanları ters, ters olanları düz öreceğiz. Şimdi bu ön taraftaki ilk ilmeğim düz. Ne yapacağım? Bunu ters olarak öreceğim.
Bakın ikinci ilmeğim haroşa olarak örülmüş, yani ters. Tersi düz olarak örüyorum. Yanındaki şöyle göstereyim, bakın düz. Düz olanı ters, ters olanı düz. Örgümüzün hem arka yüzü hem de ön yüzü bu şekilde düz olanları ters, ters olanları düz olacak şekilde örüyoruz. Evet, pantolonumuzun tek paçası bitti. Paça detayını da yaptım, bitirdim. Ee, ve en son ikişer ikişer örmek suretiyle e, pantolon paçamızı kestim. En sonki ipimi koparmadım. Bu şekilde bekliyor. Çünkü küçük bir detayımız daha olacak pantolon paçamızda. Ben hemen şimdi sizler için pantolonumuzun paçasının e, her bölümünün ne kadar kaç santim örüldüğünü sizlerle paylaşmak istiyorum. Lastik bölümümüz başlangıçtan bitimine kadar dört santim. Lastikten renkli ipimize geçtiğimiz yere kadarki detay otuz altı santim ve en sonki bitirme noktam kırk dört santim. Şimdi hemen e, paçamızdaki küçük detaya geçmek istiyorum. En sonki iki ilmeğimi birlikte ördükten sonra bir tane ilmeğimi bu şekilde bıraktım. Tığ yardımıyla bu detayı yapacağız. İpimin kalınlığına uygun tığ kullanıyorum. Bir tane zincirimi çektim. Geriye döndüm. Başını iki kez doluyorum. Bir, iki tane atlayıp bakın bu kesme yaptığımız yerlerin üstü bu şekilde zincir gibi oldu. Bunun böyle çift kanadını içine, içine giriyorum ve uzatıyorum e, ilmeğimi ve ikişer ikişer alarak üçlü trabzanımı yaptım. Başını iki kez doluyorum. Aynı noktaya tekrar giriyorum ve ilmeklerimi ikişer ikişer alarak üçlü trabzanımı yapıyorum. iki oldu. Aynı noktaya tekrar üç, tekrar ipimi iki kez doladım ve aynı noktaya dört tane yaptık. Yeterli olacağını düşünüyorum çünkü uzun uzun çektim. Hemen bir, iki, üç tane atlayıp dördüncünün içerisine giriyorum tığımla ve sık iğne ile bunu buraya birleştiriyorum. Bakın bu e, yaptığımız e, trabzanlar, üçlü trabzanlar yan yattı. Ve hemen tekrar başını iki kez doluyorum. Bir, iki tane atlayıp üçüncünün içerisine giriyorum. Ve ikişer ikişer alarak ilmeklerimi üçlü trabzanımı oluşturuyorum. Tekrar aynı noktaya iki oldu. Tekrar aynı noktaya. üç oldu. Tekrar aynı noktaya. dört oldu. Başını dolamadan bir, iki atlıyorum. Üçüncünün bakın şu şekilde içerisine girip tığımla bunu buraya yan yatırarak sık iğne ile birleştirip aynen bu yaptığım işlemleri tüm sıra boyunca tekrarlayacağım. Sizler de e, bu şekilde tamamlayın ve diğer paçamıza geçelim. Evet, paçamızın kenarlarını fırfır görünümü veren detayımızı da yaptık. En son ben ipimi koparmadım. Burayı dikmek için kullanacağım. E, en son burayla burayı e, sık iğne ile birleştirerek ipimi kestim. Şuradaki renkli bölümü dikmek için. Şimdi diğer paçamıza geçiyoruz. Hatırlarsanız bu kısmı ben hiç e, ayırmamıştım misina şişimden. Sürekli e, bu bölümle birlikte bu paçayı ilerlemiştim. Bu bölüm burada e, şişimde kalarak hemen pembe renkli ipimi e, örgümün ön yüzüne gelecek şekilde e, buraya bağladım. Şimdi şöyle çekelim. Bakın bu bölümle bu bölüm ayrı ya. Fakat örerken bu kısmı birleştireceğiz şimdi. Hatırlarsanız bu bölümde e, bir ağ detayımız olmuştu. Ne yapmıştık? Burada arttırma işlemi yapmıştık. Hemen e, gizli arttırma yapmıştık. Bu bölüme bir tane şu şekilde ilmek attım. Bakın ön yüzdeyim. Ve bu ilmek attığım bölümü ne yapıyorum? Hemen düz olarak bu bölümü öreceğim. Düz olarak ilmek attığım bölümü arttırma yaptık. Yani burada bir tane arttırmış olduk. Bir tane arttırdık. Hemen yanındakine de bir tane, buraya bir tane daha arttırma yapıyoruz. Çünkü diğer tarafta e, iki tane arttırma işlemimiz olmuştu. Burayı da ördüm ve düz olarak örgümü örmeye devam ediyorum. E, şimdi burada bir tane ilmek kalınca e, burayı da burayı birleştirmemiz gerekiyor ya. E, arada boşluk oluşmasın ve daha muntazam dursun diye Bu, bu taraftaki son ilmekle bu tarafın baş ilmeğini, ilk baştaki ilmeğini şu şekilde birlikte örüyorum. Ne yapmış olduk? Bu yan e, paçaları, bu kısmı birleştirmiş olduk. E, fakat bir tane de ilmeğimiz eksilmiş oldu. O nedenle o eksiltmiş olduğumuz ilmeğin yerine bir tane ilmeğimi taktım ve burayı da örüyorum. Ve tekrar örgüye kaldığım yerden düz olarak örmeye devam ediyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde düz olarak öreceğiz. Ee, sıra sonuna geldiğimizde bakın yine e, A bölümümüz var. Son iki ilmekte e, iki tane arttıracağız. Buraya kadarki olan bölümleri yapıp tekrar görüşelim. Evet, iki sıra ön tarafı düz, arka tarafı haraşo ördüm. Bakın burası A kısmı. Diğer tarafta şu şekilde birleştiği zaman e, çocuğumuzun hareketleri daha rahat olsun diye. E, bundan sonra e, bu paçamızdaki yapılan işlemlerin aynısı devam edecek. Şimdi bu arttırdığımızı tekrar eksiltmemiz gerekiyor. İkisini birlikte şu şekilde örünce bir tane kesmiş oldum. Tekrar ikisini birlikte örüyorum ve bir tane daha kesmiş oldum. Ve düz olarak örmeye tekrar devam ediyorum. Son dört ilmek kalıncaya kadar e, bu şekilde düz ördüm. Burada da hatırlarsanız bir arttırma. Evet, pantolonumuzun her ikisinin de e, diğer renkte yaptığımız paça detayı bitti. E, ben uçlarını bu şekilde uzun bıraktım dikme işlemi için. Şimdi pantolonumuzu dikme işlemine geldi sıra. Gördüğünüz üzere pantolonumuzun iç tarafında e, şu kısımları açık. Bunları böyle bu şekilde karşılıklı birleştirmemiz gerekiyor. Bir de pantolonumuzun şu kısmı kapalı, bu diğer kısmı da kapalı. Sadece şurada bir açıklığımız var. Öncelikle pantolonumuzu ters çevireceğiz.
Pantolonumuzu ters çevirdikten sonra karşılıklı bakın e, şurada uç noktaları belli. İğne iplik yardımıyla karşılıklı kenarlarından dikiş izi bırakmadan şu şekilde elimizle düzeltip karşılıklı dikeceğiz. Ee, şöylemesine. Sonra e, şu kısmı da dikeceğiz. Şu lastik kısmına geldiğimiz zaman e, ben e, pantolonumuzun paçasına, şey paçasına diyorum, bel kısmına lastik koymayı düşünüyorum. E, şu kısmından birazcık boşluk bırakıp lastiği geçirip sonra kalan e, geri kalan boşluğu dikmeyi düşünüyorum. Sizler de öyle yaparsanız kolay olur. Hatta lastik dikmesek bile olur. Çok muntazam oldu lastiğimiz. Ben her ihtimale karşı belden düşme olmasın diye içine lastik geçirmeyi düşün, düşünüyorum. Sonrasında e, pantolonum bittikten sonra bundan bir önceki videomda sizlere kalp yapımını e, anlatmıştım. Sizler için açıklamalar kısmına kalp yapımıyla alakalı videomun linkini paylaşacağım. Açıklamalar kısmına girdiğiniz zaman hemen videomun altında kalp yapımı videomu göreceksiniz. Ekstradan tekrar anlatarak vaktinizi almak istemedim bir önceki videomda anlattığım için. Kalp yapımı videosunu da oradan e, şey izleyebilirsiniz. Sonrasında kalplerimi iki tane kalp yapacağım. Aynı büyüklükte ben e, bir tanesini yaptım, bir tane daha yapacağım. Paçalarımızın, e, dizlerimizin tam orta kısmına gelen noktalara bu kalpleri e, işleme yapacağım. Dikme işlemi yapacağım. Sonrasında pantolonumuz bitmiş olacak. Yaptığım işlemleri, anlattığım işlemleri yapalım. Pantolonumuzun bitmiş halini hep birlikte görelim.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün sizlere bu cici mi cici güzel örgü pantolonun yapımını anlattım baştan sona. Bir kusurum olduysa affola arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.